Merhaba sevgili takipçilerim, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün Migros'a geldim. Birbirinden güzel çiçekler var ve fiyatları gerçekten çok uygun. Görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Siz de kaçırmayın bu fırsatı. Anneler gününe özel çok güzel çiçekler var ve fiyatları da gayet uygun. Ben de hem çiçek alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bu konudan bahsedeyim istedim. Aynı zamanda fiyatları da sizlerle paylaşayım istedim. Belki sizler de annelerinize sürpriz yapmak istersiniz ya da güzel bir çiçekle kendinizi ödüllendirerek mutlu edersiniz. Tabii ki ben en çok orkidelere bayıldım. Hem çok uygun fiyatları hem de çok sağlıklı hepsi de. Orkide alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Orkidenin kökleri çok önemli arkadaşlar. Orkidenin kökleri sağlıklı olması gerekiyor. En önemli konu kökler. Kökü ne kadar fazlaysa o kadar iyidir. Köklerde çürüme de olmaması gerekiyor. Kökte çürüme varsa, mantar hastalığı başladıysa bitki çok hızlı bir şekilde kuruyabilir. Tabii ki yapraklar da önemli ama kökler kadar önemli değil. Kökler çok daha önemli. Yapraklarda da dikkat etmeniz gereken yaprakların canlı olması. Yapraklarda sararma olmamasına da dikkat edin arkadaşlar. Yaprakta başka hastalık bulunmadığından da emin olmanız gerekiyor. Üzerinde herhangi bir böcek ya da bir hastalık, e, unlu bit gibi, kırmızı örümcek gibi hastalıkların olmadığından, e, yani akarların bulunmadığından da emin olmanız gerekiyor. Tomurcukların sararmış olmaması gerekir. Tomurcuklara dikkat edin lütfen. Üstündeki çiçeklerin hepsinin açmamış, açmamış olması, yani birazının tomurcuk aşamasında olması orkidenin daha uzun süre çiçekli kalmasını sağlar. Orkide alırken özellikle bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Orkide alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili daha detaylı videolarım da var kanalımda arkadaşlar. Yukarıdaki linke tıklayarak detayları yine izleyebilirsiniz. Renk seçenekleri de oldukça fazla. Her markette belki bu kadar çok bulunmayabilir ama genel olarak anneler günü olduğu için her markete gönder gönderildiğini söylediler. İki dallı olanlar, üç dallı olanlar, tek dallı olanlar farklı seçenekler de mevcut arkadaşlar. Mini çiçekli olanlardan üç dallı olanlara ben rastladım. Çok fazla üç dallı olanlar da vardı. İki dallı olanlar da iki yüz elli lira, oldukça uygun fiyatı. Çift dallı olan, büyük çiçekli olanlar da beş yüz lira. Onlar da oldukça uygun. Çiçekçilerde bunun iki üç katı civarında fiyatlar oldukça yüksek. O yüzden gerçekten şu an fiyatlar e, çok uygun. Anneler gününe özel olduğu için kampanya gibi, yani biraz daha fiyatları normal Migros fiyatlarından da daha aşağıya çekmişler.
Orkide dışında başka birçok çiçek seçeneği de var. Mesela bakın mavi çiçeği var. Fiyatı da oldukça uygun, seksen dokuz lira. Tomurcuk aşamasındalar, oldukça güzel görünüyorlar. E, ayrıca bunların hiçbiri mevsimlik çiçek de değil. Bakım şartlarına dikkat ettiğiniz sürece kalıcı çiçek bunların hepsi de. İyi bakarsanız sürekli çiçek açarlar. Gelişimleri gayet güzel devam eder. Yani sadece yazlık çiçek de değil bunlar arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri olan mini güller var. Onlar da yüz otuz lira. E, kalanşoların farklı boyutları var. Büyük boyutları olanlar seksen lira, küçük boyutta olanlar otuz beş lira. E, onların da yine farklı renk, renk seçenekleri de var. Çeşit çeşit sukulent türleri de var arkadaşlar. Sukulentlerin de farklı boyutta olanları var. Küçük olanlar yirmi beş lira, orta boyda olanlar, e, kırk lira ve seramik saksıda olanlar da yetmiş lira. Onlar da gayet uygun fiyatları ve türleri de oldukça güzel. Kaktüsler de var. Kaktüslerin de büyük boyutta olanları yüz otuz lira. Anneler gününe özel aranjmanlar da yapılmış. Seramik saksıda olan bu aranjmanların içinde de birkaç çiçek türü mevcut. Bunlar da üç yüz lira. Çeşit çeşit sukulent ve kaktüs türleri mevcut. Onlar da yirmi iki liradan başlıyor. Fiyatları gayet iyi. Yine farklı renk ve seçeneklerde kalanşolar var. Onlar da otuz beş liradan başlıyor küçük olanların fiyatı. Büyük olanlar da yetmiş dokuz lira. Salon çiçeklerinden de farklı çeşitler mevcut. Kauçuk çiçeği iki yüz elli lira. Yine salon çiçeklerinden biri olan kraton çiçeği, bu da üç yüz lira. Bunların hepsinin saksısı da salon için uygun süslü saksılardan. Yine salon çiçeklerinden biri olan yelken çiçeği, diğer adıyla barış çiçeği olarak bilinen spatülyum çiçeğinin de fiyatı da indirime girmiş. yüz seksen liradan yüz otuz liraya düşmüş. Çiçekleri de çok güzel görünüyor. Bunların yanı sıra başka birçok çiçek çeşidi de mevcut. Her Migros'ta belki bu kadar çeşit olmayabilir ama yetkililerden birine sordum. Anneler günü olduğu için her şehire bol miktarda çiçek gönderildiğini söylediler. Küçük şehirlerde belki bu kadar çeşit olmayabilir ama olanların da fiyatları gayet makul. Ayrıca, e, oldukça da sağlıklılar. Çiçek almayı düşünüyorsanız bu fırsatı değerlendirin. dokuz Mayıs Salı itibariyle gelmiş çiçekler. Geciktirmeden alın. Üstünden zaman geçtikçe markette pek bakım yapılmayacağı için bu kadar canlı ve sağlıklı kalmayabilirler. Bekletmeden alın derim ben. Anneler günü için de güzel bir hediye olur.
Çiçeklere bakıp onlarla ilgilenmek terapi gibi geliyor insana. Annelerinizi küçük hediyelerle mutlu edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz çiçeklerin birçoğunun bakımı ile ilgili de videolar mevcut kanalımda. Videolarımı izleyerek çiçeklerin bakımı hakkında bilgi edinebilirsiniz. Çiçek severler için bir fırsat bu. Makul fiyatlara çiçek sahibi olabilirsiniz. Bu sene çiçekler gerçekten inanılmaz pahalı. Burada çiçekler hem sağlı-, sağlıklı hem güzel hem de fiyatları uygun. Seçenek de oldukça fazla. Anneler gününe özel bu fırsatı kaçırmayın. Peygamber Efendimiz cennet annelerin ayağı altındadır buyurmuş. Bu sözün üstüne insan alacağı hediyeye paha biçemiyor. Küçük de olsa bir çiçek eminim annelerimizi mutlu edecektir. Bence anneler günü de bir güne sığdırılmamalı. Çünkü annelerimizin hayatımızdaki yeri ve değerine gerçekten paha biçilemez. Bu vesileyle bütün annelerin, anne adaylarının ve anne olamasa da her zaman anne yüreği ve anne şefkati taşıyan annelerimizin anneler gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize evlatlarınızla, ailenizle, sevdiklerinizle nice mutlu, huzurlu, sağlıklı anneler günü geçirmenizi diliyorum. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sorularınız da varsa bana yorumlarda iletebilirsiniz. Elimden geldiği kadar herkese yanıt vermeye, yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Beril'in Hunerleri YouTube kanalında başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Anneler gününüz kutlu olsun.